Merhaba arkadaşlar, GameLab'lerin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Slither oynuyoruz. Geçen videoyu çok kısa demiştiniz. Şimdi hem konuşuyorum hem de uzun oynayacağız. Hemen başlıyoruz. Hemen şöyle hemen şu parçaları toplayalım. Ve arkadaşlar ben e, kanalı devraldım. Ecemlerden bana verdiler. Teşekkür ediyorum oradan. Öp, Allah. Artık ben videoları koyacağım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, oda baskını yedim de ikinci videoda oda baskını yedim. Çok güzel oldu. Neyse. Öldüm zaten. Yeniden hemen başlıyorum. Hop hemen şunu aldık, şunu aldık. Ee, tamam. Hop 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 hop. Allah kahretmesin. Dönemedim. Neyse devam devam. Acı yok. Bu video uzun olacak. Allah. Ne kadar kötü oynuyorum. Ama alışacağım. Sizlerle birlikte alışacağım. Ama bayağı da birinciliğim var yani. İki üç kere var. Yani şunu Allah, buna da mı yenildik? Pardon. Nasıl bir oyuncuyuz biz ya? Hop tamam. Tamam bakın yenilmedik. Aa. Allah Allah gıcık oldum şu an. Yes. Uhu. Dedi ve Uhu. Bakın. İyi oynamaya başladım. Dön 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 dön. Hop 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 hop, sakin sakin sakin. Ah, onu alamadık.
Alayım mı senin içime? Hop böyle olmuş. Hop. Bala. Arkadaşlar birinciydim. Birisini içime alıyordum. İçime alırken öldüm. Çok kötü oldu benim için. Bir de küçücük birisi öylesine içime alayım dedim. Dun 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 dun. Oh. Yine öldük. Yine yine yine. Neyse acı yok. Devam. on bir. Allah Allah. Arkadaşlar Allah. Sıralamaya bakarsanız sekizinci sıradaki uzay günü var herhalde. on bire altı. Arkadaşlar <laughs> devam ediyoruz. Yine bir oda baskını yedim. Bu sefer söyledim. İnşallah bir daha olmaz. Ve öldüm. Hop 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 hop. Tamam, iyi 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 iyi. Bu da iyi, bu da iyi. Susuyorum artık ya. Başka bir şey demiyorum ya. Su su yok. Eskiden çok iyi oynuyordum bu oyunu. Ben Agario'yu oynayamıyordum ya. Aa, Agario videosu çekeyim. Çünkü stok video yapmam lazım. Tamam. Stok video Agario çekeceğim. Hoppa. yirmi altıncıyım. Hadi böyle devam. Hadi böyle devam et. Böyle. Tamamdır. Come on. İnşallah sıralamaya gireriz. Peki ben büyüyünce iyi oynuyorum. Hadi sıralama.
Hoppa, kaçış yok. Kaçış yok, ağlamak var. Nasıl bir şey olduysa. Oho. Come on. Siz benimsiniz. Oho. Hadi öldünüz, çabalamayın ya. Tamam, sen de öldün. Oo, girdik GameLab T R. Sonunda sıralamaya girdik. Oho. Arkadaşlar gördünüz mü sonunda? Hadi hedefimiz birincilik. yedi. Uf. Arkadaşlar altı. Dışarıdan sesler gelebilir. Ondan özür diliyorum. Uf, hadi. Buna ölemem. Buna ölemem. Büyüklerin yanına gidelim. Büyüklerle dans. iki. Hı, gene şimdi. Siz bir şöyle içime alayım. Gel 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 gel. Gel vatandaş gel. Oh. Come on, come on. Hadi öl. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi senle biraz oyun oynayalım. Tamam. Hop, dön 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 dön. Beş. Beş. Beş, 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 beş. Şunları da şu susuyorum. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.